Adım Şevki. Soyadım Savram. Büyükdere'de oturuyor. İşte Kaç yaşındasın Şevki? 12. 12 yaşındasın. E, koyuna geldin. Bugün günlerden pazar okullar da yok artık. Yok. E, Şevki şimdi e, nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen Satın. beğeniyorsun mu? Beğeniyorum. E, zaman geçiyor mu koyundan başında? Geçmesin o Cüknur abi ya. <laughs> koyunun yaydın mı geçer. Evet koyunu yaydın mı geçer. İşte Bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar. Sevgi bunlar süt hayvancılığı yapıyor evet, değil mi şimdi bunlar? Evet süt hayvancılığı. Siz geçen sene süt, süt sağdınız mı? Sağdık. Ee, kaç koyun sağdınız? Bu sağdık. koyunlar yoktu yalnız. Ha bu koyunlar Ağlık yoktu. Ağlık yüzü koyunlardan. Yeni mi aldınız siz bu koyunları? Evet. Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde. Aynen. E, geçen, geçen senede sene de 60 koyunumuz vardı. 60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki? Sağmadık. Doğuranı sattık. Ha doğuranı sattınız. Ee, ah. e, hiç sağmadınız mı geçen sene? Bunları sattık. Bu çin, Çilgi koyunları aldık şunları. Hayır, bu çilgi Kaç taneydi tane de bu çilgi koyunlar? 40 tane de. 40 tane Bunları sağdınız herhalde evet. değil mi? Bakara döktünüz. Kaç koyundan kaç kilo süt sağdın Şevki? Bu oh, 40 koyundan 70 kilo süt sağdık. 70 kilo süt sağdık. Peki bu sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi? Vermedik. Vermediniz. Sadece merada 70 kilo merada. süt sağdınız. Evet. 40 Bir de koyunlu. yonca. yonca... Dama geldi mi? Ha dama geldi bir de yonca verdiniz. Ama süt yemi falan yok sadece Hı. yonca verdiniz. Ama Vallahi. ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda, bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor. Bakla? Bakla. Ha. Şu bizim dağla bakladı 70 kilodan 85 kilo kadar süt sağladık. 15 kilo fark etti. He? Etti. Çok büyük farkını yaşadık. Baklada koyunu yaydın mı? Sütü dökersin. Sütü dökersin. Yerlerin e zaman... yarı yeri köpük olur. <laughs> o zaman biz şey yapacağız Şevki, ekmişiz, arpa ekmişiz baklayken mali. Evet. <laughs> ya Reglas da bizim 10 dönüm var. 4 dönüm de bir yerde var. Ha. Reglas değil. Reglas değil mi? Tabii. O da süt yaptırıyor Şevki çünkü. Yaptırıyor da çok çepel geliyor Nasıl? içinden. turpotu tohumu, ısırgan tohumu çok fena. He, oluyor. şey çıkıyor değil mi içinden? Bizde yabani ot geliyor. Yabani ot geliyor çok. E, vallahi onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya. Bizim Valla de... çözümünü Bastığım pullu. Gece. Evde yatamıyorum Murat. Bu geliyorum onda on da dolaşıyorum bunları. Koyunları. Acaba doğurmuş koyun var ha, mı? var mı? Doğuracak koyun. Keyfine koyu... bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum. Doğuracak olan Ay. koyun var mı? ki şey, hastalı mı anlar mısın böyle koyunun? Belli olur yani Uğur Yok sen anlar mısın? Anlamış Mesela ya. 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa. Anlarız. Anlar mısın? Anlarız. Bir bakışta anlarsın yani. He? Mesela bu koyunun neyse var. Bu koyun keyfi iyi. Heh. Mesela Memesinde bir şey yok. Bir şey yok yani. Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki. Tabi her şey hocam bunu. Bir bakışta anlaman lazım. 90 mesela koyun. Mesela paytar geliyor buraya. Veteriner hekimi. Hı. Koyun hasta oluyor. Bir gram yine 150 lira. Bak işte. Bir bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede bir... 500-600 liralık süt sağacağız mesela. Bir koyundan. Bir koyundan. Evet. Daha ne bileyim ya. Hay. Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunları ala Bu koyunlar hep burada mı yayılıyor? Yok burada yayılır mı ya. Yayılım mı? Burada yazına gidiyor. Burada ya burada yayılım yok mu? Yok. Oradan 6 kilometre ileride bir yerimiz var oraya gidiyoruz. E yine de burada da koyun doyaya Şevki. Doya da işte çok yaymak ister buralarda çok böyle. Çok yaymak ister. Gittin yerlerde ot bol mu? Bol. Böyle bir karış yonca. Oo bir karış yonca. Hay orada da yonca tarlanız var. Vah büyük 13 13'tün. Başka arkadaşlarda da var. O zaman dönüm. yonca tarlasında da varsa Şevki siz yoncaya da para vermiyorsunuz. Değil mi? Evet, bedava. Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu değil mi? Valla bedavası da delin oraya ve şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuvalı olmuş 150 lira. Süt yem mi veriyorsun? Doğurduktan sonra veriyor mu koyunlara süt yem mi? Başka ne Ver veriyor? Vermesen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani. Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın. Tabii. Kuzu, kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın. Alamazsın. Süt Sütten verim alamazsın. Aynen. Ama kuzuyu büyüttü mü, kuzu altından geçti mi, sağma başladı mı süt yemini kesiyorsun değil mi? Süt yemini kesiyorsun o zaman. E, 70 kilo süt sağdım diyorsun Şevki geçen süt sene. Sağdık ya. E, 7 kere 7.49 her gün 490 lira. Ha, 495 lira. <laughs> Değişiyor. Değişiyor. E, gider ne oluyor bu arada? Vallahi gider yoncanın ballesi 25 lira. Bu koyunlara biz günde 8 balle ot basıyoruz. 8 balle açmadığımız zaman. Ha açmadığın zaman. Günlük 4 balya sabah 4 balya akşam. Aynen. 90 koyun var demiş Şevki. 40 40 koyuna veriyoruz. Şimdi koyuna. bunlara verdik mi? 10 balya yonca veririz. Tabii 10 Biz balya. Biz öyle koyuna 3 balya verip de koyunu kapatmayız. Bakçen koyuna. Bakçen. Baktın mı verim alırsın. Ha. Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar. Baka. Eskiler böyle derlenmiş. Kışın zor oluyormuş Şevki. Kışın her şeyin zorluğu var ya. Değil mi? Kışın, Kışın daha zor oluyor. Bu nereye bakarak. Çamur oluyor. Çamur bunun. oluyor. E sen sağım biliyor musun Şevki? Sağımda yardım ediyorsun mu? Ediyoruz. Ay Biz maşallah. Biz abimle. Ya abin kaç yaşında? 15, 16 o aralarda. 15, 16. İkiniz 90 koyun sayıyorsunuz mu? Sayıyoruz. Valla bravo Bir Şevki. Bir buçuk saatte tamam. Bir buçuk saatte. Valla bravo Şevki. Şimdi ya. sen, seni burada izleyenler var ya valla takdir edecek Şevki nasıl diyeceğim? İstanbul'a kaçın bu yana. <laughs> Gelin yerleşin. Böyle bir tarla alın. Kurun Barakadan evinizi. Değil mi? Kurun Barakadan evinizi. Yatın ee, kalkın. Valla sen mis gibi bak mis gibi doğa bak da karşılar da Tabii karşılar da şu hangi dağ şevki şurla Bunu alaçalı diyoruz biz alaçalı Hı, alaçalı şu ana şu arkadaki dağlar şu arkadaki sarı kaya öyle otur, uyanın. evet öyle yakın da Şevki buralara. Dağlara da gidip geliyorsun gezme. Boyunlarla çıkıyor mu dağlara? Dağlara çıkmıyoruz ya bir şey yok. Şıkır şıkır daş. Şıkır şıkır daş değil mi? Bir boyun? bahar ne oluyor? Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan? Yok. Yok değil mi? Herkes bilye oynuyor, kart oynuyor. Bisiklet <laughs> biniyor. Evet, eline sopayı alan yok yani değil mi? Yok bir atam balan kuş vurmasını biliyorlar o kadar. <laughs> valla <laughs> Şevki. Valla en güzeli Şevki senin ya havada valla ne kadar güzel.